Herkese merhabalar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Bugün Bakırköy'e gittik. Bakırköy'den Bayram abiden kartlarımızı aldık. Kral tacı aldık. Her yönde süper altın ve yeni çıkan kasa kartını aldık. Bakalım bu kasa kartı neymiş sevgili arkadaşlar. Bir adet bonusu var. Ortada numaralar var. 2, 4, 6, 7 tane de şanslı bölüm var. Büyük ödülümü 8 milyon. Arkadaki ödüllere bakalım. 8 milyon, 40 milyon, 20 bin, 48 milyon, 40 bin, 20 bin, 10 bin, 5 bin, 2 bin, 1000, 600, 400, 300, 200 ve 100. Yine kasanın ortasındaki kilit sembolünü, 7 anahtar sembolünü kazı. Kasanın ortasındaki 3 sembolle 7 tane şansımız var ve bonus kısmında da ödül var görünüyor arkadaşlar bu bölümde. Yayına başlamadan önce abone olmayı, kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Keyifli seyirler olsun hepinize. İlk kartımız süper altın kartıyla başlayalım. İlk sıra 4 milyon 10 bin 150, ikinci sıra 4 milyon 5 bin 5 bin, son sıra 500, 10 bin ve 100 TL. İlk kartımız boş. İkinci kartımızı deneyelim. Hatta şöyle biraz yakınlaştıralım. Evet, daha güzel. İkinci kartımıza bakalım. 2 4 milyon 1 250. Bir dakika, diğerinin bonuslarını kazımayı unuttuk. Evet. Bonuslar boşmuş peki. 2 4 milyon 1 250 500 500 20 bin. Son sıra 1000 1000 ve 100 TL. Bonuslara bakalım. Bonuslar da boş. Geçtik 3. kart. 100 TL, pardon, 5050 10.000 500 250 10.000. Son sıra 20 20 40 bin. Bonuslar da boş. 3 adet aldığımız süper altın kartı boş. Geçtik her yöndeye. Birinci sıramız uçak, zar, çuval. İkinci sıra nar, uçak, hazine. Son sıra hazine, zar ve çuval. Şöyle iyice açalım. Yukarıdan aşağı kaybettik. Yan yana kaybettik. Çapraz zar. Maalesef kaybettik sevgili arkadaşlar. İkinci karta geçtik. Kolye, balon, zar.
Evet, burada üçlü kolyemiz var. Ve tavşan tren tren üçlü kolyemizi kazıyalım. 150, 150, 300 TL. Bir ödülümüz var. Yukarıdan aşağıları yok. Çaprazlar yok. Birinci ve üçüncü sırada yan yana yok ama ikinci sırada 3 adet kolye ile 150 TL'miz var. Geçtik son her yönde kartına. Yüzük, cüzdan, anahtar. Kasa 2 adet bir cüzdan. Ve tren yüzük kasa yan yana kaybettik. Yukarıdan aşağı kaybettik. Çaprazlarımız da boş. Geçelim yeni kart. Yeni kartımızın kazanan numaralarına bakalım. 37, 38 ve 33. 19, 8, 27, 18, 40, 34 ve 31. Bonusta para sembolü maalesef yok. Bu üçlü kazanan bölümde 37, 33 ve 38'i 7 tane bölümde bulamadık sevgili arkadaşlar. Geçelim ikinci karta. Arayacağımız numaralar 31, 28 ve 3. 32. Hep zaten böyle olur. 34, 29, 6, 22, 8 ve 23. Bonus da boş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ödüllere bakalım. Neler koyulmuş. Evet, ödülleri de bu şekilde ve son kasa kartını deneyelim. 16, 28 ve 17'yi arayacağız bu sefer. 33, 24, 36, 1, 2, 23 ve 3. Yani 1, 2, 3. Burada bir şey yok. Bonus. Bonus da boş. 3 adet aldığımız kartımız da boş çıktı. Kasa kartı. Geçelim Kral tacına. İlk bölümü kazıyalım.
Evet, burada 3 adet altın para sembolü var. Üçüncü sırayı deniyoruz. Üçüncü sıramız boş geçti. Son sırayı deneyelim. Yukarıdan aşağı burada hazine bozdu sevgili arkadaşlar ama burada bir ödülümüz var. Ödülümüz 500 TL. Burada kaybettik. Aşağı kısımda kaybettik. Yukarıdan aşağıda kaybettik. Geçelim buraya. İlk sıramız boş. İkinci sıramızı deniyoruz. <clears throat> O da boş. Üçüncü sıramızı deneyelim. Bilezik gelseydi güzel olacaktı. Son sıramız boş. Peki, bonuslara geçelim. Yonca, nar, çuval ve yıldız. Bu kartımızda 500 TL en üst sırada bir ödülümüz var arkadaşlar. Son kartımızda yine Kral Tacı. Bakalım bu kartımızda bir ödül var mı? Yakalayabildik mi ya da kaybettik mi? İlk sıra deniyoruz. Şuradan bir yakınlaşma var. Maalesef kasa oyunu bozdu arkadaşlar. Yukarıdan aşağı burada kasa bozdu. Burada da gümüşü kasa bozdu. Peki geçelim son sıraya. 3 bilezik vardı. Dördüncüyü gümüş bozdu. İkinci sıramızda. Buradan bir şey var mı? Evet, bir bilezik daha burada yakaladık sevgili dostlar. Gördüğünüz üzere 3 bileziğimiz artı bir aşağıdan 4 bilezik var. Burada da 3 bilezik gümüş bozdu. Bonusta ödülü 500 TL. Bonus diyorum, özür dilerim. Şimdi bonusları deneyelim. Evet sevgili arkadaşlar, bugün aldığımız kartlardan Kral Tacı'nda 2 adet aldık. İkisi de şansımıza dolu. Bu kartımızda gördüğünüz gibi 500 TL.
Bu kartımızda da gördüğünüz gibi 500, 1000 zarar etmedik yani. Bu kartımızda da 300 TL kazandık. Diğer kart, yeni olan kart, kasa kartından bir şey yakalayamadık ve süper altın kartından da bir şey yakalayamadık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.